Her gün gezegenimiz bize büyük kırmızı bayraklar gösteriyor. Devasa yangınlar, seller, kasırgalar, depremler ve yüzyıllardır görmediğimiz volkanik patlamalar. Bütün bu işaretler kaçınılmaz bir sona mı işaret ediyor? Hayatta kalmak için insanlık acilen yeni bir yuva aramalı. Bu düşünceyle son zamanlarda Mars'ı kolonize edip yaşanabilir hale getirme umudu taşıdık. Ancak Alman bilim insanı Robert Wimmer Schweingruber bizi hayal kırıklığına uğratmaya hazır. Kızıl gezegenin kolonizasyonu korkunç mutasyonlara ve hatta insanlığın yok olmasına yol açabilir. Mars'ın inanılmaz derecede ince bir atmosferi var. Bu nedenle tehlikeli uzay ve güneş radyasyonu sürekli olarak yüzeye ulaşıyor. Wimmer Schweingruber'a göre bir astronot uzay giysisiyle bile korunsa Mars yüzeyine adım attığında güçlü bir radyasyon dozu alacak. Ayrıca gezegenin yüzeyindeki radyoaktif kırmızı toz da insanlık için büyük bir tehlike oluşturuyor. Bu toz o kadar ince ki hermetik bir şekilde kapatılmış bir modüle bile nüfuz edebiliyor. Bilim insanına göre ilk kolonistler kemik ve kas problemleri yaşayacak, Marslıların gelecek nesilleri ise dış iskeletler olmadan hareket etme yetisini tamamen kaybedebilir. Bununla birlikte tüm iç organlar bozulup bir çeşit jöleye dönüşebilir. Peki insanlar nereye kaçabilir? Eğer araştırmacılar Mars'ın yaşam için tamamen uygun olmadığını söylüyorsa, bilim insanları insan kolonizasyonu için alternatif gezegenler arayışını bir sonraki seviyeye taşıdı. İlgi odağı sadece herhangi bir gezegen değil, bir süper dünya. Görünüşe göre dünya tüm olası dünyalar arasında en iyisi değil. Gezegenimiz tektonik aktiviteler ve güneş parlaklığındaki değişimler nedeniyle varlığının büyük bir kısmında yaşanamaz durumdaydı. İklim kavurucu sıcaklardan dondurucu soğuklara savruluyordu. Peki yaşam için ideal bir gezegen nasıl olmalı? Araştırmacılara göre kütlesi dünyanın yaklaşık iki katı olmalı ve ortalama sıcaklık yirmi beş derece santigrat olmalı. Ayrıca dünyadan daha yoğun bir atmosfere sahip olmalı ki bu, radyasyon ve diğer zararlı faktörlere karşı koruma sağlasın. Yakın zamana kadar bilim insanları uzak gezegenleri kapsamlı bir şekilde inceleyemiyordu. Ancak James Webb uzay teleskobu sayesinde artık onları fotoğraflama yeteneğine sahibiz. Bu dönüm noktası daha önce yalnızca varsayımlar üzerine konuşabildiğimiz nesneleri araştırmamıza olanak tanıyor. Elbette doğru bilgileri toplamanın en güvenilir yolu astronotları bir keşif görevine göndermektir. Hayal edelim ki NASA, insanları evrenin herhangi bir noktasına anında taşıyabilecek bir uzay aracı inşa etti. Yeni ötegezegenler aramak için bir bilimsel araştırma ekibi toplandı. Ancak keşif hedeflerimizi dikkatlice seçmeliyiz. Aksi takdirde F A L B olarak bilinen bir uzay nesnesinin hikayesini tekrar yaşama riskiyle karşı karşıya kalırız.
Bu gezegen Dünya'dan yirmi beş ışık yılı uzaklıkta bulunuyor. Fal B, NASA'nın Hubble Uzay Teleskobu tarafından keşfedilen ilk öte gezegenlerden biriydi. Astronomlar iki bin dört yılında onu ilk kez fark etti. Gökyüzünde hızla hareket eden parlak, soğuk bir nokta olarak göründü. Ancak oraya astronot gönderseydik aslında hiçbir şeyle karşılaşmazlardı. Anlayacağınız üzere keşfinden on yıl sonra bu gezegen kayboldu. Bilim insanları Fal B'nin hiçbir zaman bir gezegen olmadığını öne sürdüler. Eğer bu doğruysa astronomların iki bin dörtte ve iki bin yirmi altıda gözlemlediği nesne aslında iki gök cisminin çarpışması sonucu oluşmuş devasa bir buz kalıntısı bulutuydu. Bilgisayar modellerini kullanarak araştırmacılar yaklaşık iki yüz kilometre çapındaki iki buzlu cismin çarpışmasının bir toz bulutunun oluşumuna yol açmış olabileceğini hesapladılar ve Hubble bu bulutu yanlışlıkla bir gezegen olarak algıladı. Öte gezegenlerle ilgili veriler ve teleskoplardan, hatta en gelişmiş uydulardan gelen fotoğraflar bile bizi yanıltabiliyor. Peki ya bu hata çok geç fark edilseydi? Hayal edin, yüz binlerce dünya insanını taşıyan uzay gemileri Fomalhaut B'ye doğru yola çıkıyor ve oraya vardıklarında kendilerini geri dönüş şansı olmaksızın uzay boşluğunda mahsur buluyorlar. Neyse ki bu yanlış anlama tam zamanında çözüldü ve şimdi yeni bir dünya arayışına yönelik keşif başlamak üzere. Astronotların ilk hedefi H D yüz seksen dokuz bin yedi yüz otuz üç b gezegeni olacak. İlk bakışta bu gezegen dünyaya çarpıcı bir şekilde benziyor. Uzaktan bakıldığında elverişli bir atmosfere ve bol suya sahip bir yerle karıştırılabilir. H D yüz seksen dokuz bin yedi yüz otuz üç b, Dünyadan yaklaşık altmış dört ışık yılı uzaklıkta bulunuyor ve yıldızının etrafında saniyede yüz elli iki bin yüz on iki kilometre hızla dönüyor. Bu gezegende bir yıl sadece iki gün sürüyor. Bu mavi gezegen uzay aracımızı indirmek için oldukça cazip görünüyor. Ancak H D yüz seksen dokuz bin yedi yüz otuz üç b'ye yaklaştıkça burada misafirperverlikten eser olmadığı açıkça ortaya çıkıyor. Eğer iniş yapacak olsaydık kendimizi sonsuza dek bu gizli cehennemde hapsolmuş bulabilirdik. Uzaktan su olarak gördüğümüz şeyin aslında cam parçacıkları olduğu anlaşıldı. H D yüz seksen dokuz bin yedi yüz otuz üç b'nin atmosferi, yüksek sıcaklıklarda eriyip cam parçalarına dönüşen silikat parçacıklarından oluşan bulutlar içeriyor. Dahası, bu gezegende rüzgar hızları saatte sekiz bin yedi yüz kilometreye ulaşan sürekli güçlü fırtınalar var, bu da ses hızını bile aşıyor.
Bir mucize eseri, astronotlar bu zorluklardan sağ çıksa bile bu güvenli görünen mavi gezegenin başka bir sürprizi var. Yüzey sıcaklığı sekiz yüz otuz dört derece santigrata ulaşıyor ve böyle bir sıcak karşılama ile tüm keşif ekibi saniyeler içinde kül olurdu. Neyse ki astronotlar H D yüz seksen dokuz bin yedi yüz otuz üç B'nin bir koyun postuna bürünmüş kurt olduğunu zamanında fark etti. Ama ötegezegenler listesi burada bitmiyor. Sırada Trappist bir B var. Astronomlar bu gezegeni iki bin on altıda keşfettiklerinde bunun bir süper dünya olduğuna emindiler. Trappist bir B, dünyadan yaklaşık bir buçuk kat daha büyük ve elde edilen verilere göre yaşam için uygun koşullara sahip. Dahası NASA'nın Uzay Bilimleri ve Astrobiyoloji Araştırma Merkezi'nden astrofizikçi Thomas Green, bu öte gezegenin yüzeyini aşırı ısınmaya karşı koruyan yoğun bir atmosfere sahip olduğuna inanıyordu. Astronotların varış yerlerinin insanlar için mükemmel derecede uygun bir öte gezegen olduğuna dair kesin verileri olsa bile hala devasa bir ateş topunun üzerine iniş yapma riski var. Trappist bir B'nin yıldızına olan uzaklığı, Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin yalnızca yüzde biri kadar. Ve Trappist bir sisteminin merkezi yıldızı bizim Güneşimizden daha sönük olsa da bu gezegen yine de Dünya'nın Güneş'ten aldığı ışığın dört katını alıyor. James Webb Teleskobu'ndan elde edilen son verilere göre Trappist bir B'nin yüzeyindeki gündüz sıcaklığı iki yüz otuz derece santigrata ulaşıyor. Eğer astronotlarımız Trappist bir B'ye iniş yapacak olsalar kesin tehlikelerle karşılaşacaklardı. Peki gerçekten mükemmel bir gezegen var olabilir mi? Henüz umudunuzu kaybetmeyin çünkü aradığımız yer sonunda ufukta görünüyor. Kepler yirmi iki b, teleskoplarımız tarafından keşfedilen ilk öte gezegen oldukça umut verici görünüyor. Tabii ki Fomalhaut B'nin toz bulutu olduğu ortaya çıkan hayal kırıklığını bir kenara bırakırsak. Kepler yirmi iki b, Güneş benzeri bir yıldızın yaşanabilir bölgesinde yer alıyor ve varlığı iki bin on birde Kepler Uzay Teleskobu tarafından doğrulandı. Bu öte gezegen, geçiş yöntemi adı verilen bir yöntemle keşfedildi. Kepler yirmi iki yıldızını gözlemlerken araştırmacılar yıldızın parlaklığının zaman zaman azaldığını fark etti. Bu yalnızca bir şey anlamına gelebilirdi. Yıldızın etrafında dönen bir gezegen vardı ve bu gezegen yıldızın önünden geçtiğinde ışığını kısmen engelliyordu.
Bugün Kepler yirmi iki b hakkında ne biliyoruz? Kütlesi dünyanın otuz altı katı, çapı ise iki buçuk kat daha büyük. Kepler yirmi iki b'ye taşınmak, stüdyo daireden iki katlı bir eve taşınmak gibi olurdu. Şaşırtıcı bir şekilde bu gezegendeki yaşam koşulları bize biraz tanıdık gelebilir. Kepler yirmi iki b'de bir yıl iki yüz doksan gün sürüyor, bu da dünyadaki yıla oldukça yakın. Gezegene gelen güneş ışığı miktarı ise dünyanın güneşten aldığı kadar. Yüzey sıcaklıkları on beş derece ile yirmi iki derece arasında değişiyor. Bu da tam anlamıyla bahar havası gibi. Yaşamak için oldukça rahat değil mi? Ancak bilim insanları Kepler yirmi iki b'nin eksen ve yörüngesini modellediklerinde gezegenin yan yatmış bir eksene sahip olduğunu keşfettiler. Bu durum tehlikeli olabilir çünkü yıldızına sürekli dönük olan bir tarafı inanılmaz bir sıcaklıkla karşılaşırken diğer kutup tamamen karanlığa gömülüyor. Gezegen yıldızının etrafında döndükçe kutuplar yer değiştiriyor. Bu kadar sert koşullarda hayatta kalmak için sürekli gezegenin etrafında hareket edip yaşanabilir bölgelerde kalmamız gerekecek. Bu nedenle kolonistler, bilim kurgu filmlerinden fırlamış yürüyen şehirler ya da uzay karavan parkları tasarlamak zorunda kalabilirler. Böylece insanlar yaşanabilir bölgelere kolayca göç edebilir. Ancak bu öte gezegeni göz ardı etmeyin. Yeni araştırmalar Kepler yirmi iki b'nin tamamının elli metre derinliğinde bir okyanusla kaplı olabileceğini öne sürüyor. Böyle bir su tabakası aşırı sıcaklık dalgalanmalarını dengeleyerek doğal bir iklim kontrolü sağlayabilir. Şimdi yer çekiminden bahsedelim. Eğer Kepler yirmi iki b dünyanın iki katı büyüklüğündeyse yerçekimi de birkaç kat daha güçlü olabilir. Bu da gezegendeki ağırlığımızın önemli ölçüde artacağı anlamına geliyor. Bu ani değişiklik eklem ve kan basıncı ile ilgili sorunları garanti eder. Ancak burada evrim yardımımıza koşabilir. Kepler yirmi iki b'de kolonistler kuşaklar boyunca daha kısa ve daha hafif hale gelebilir. Sonunda türümüz boyu yarım metreden fazla olmayan dayanıklı küçük varlıklara dönüşebilir. Kepler'de her şey değişime uğrayacak. İç organlarımızın düzeni ve boyutu bile. Örneğin kalplerimiz yüksek yerçekimi koşullarında kan pompalamak için daha büyük hale gelecek. Bazı organlar ise apandis gibi kan tedarik etmekten daha önemli süreçlere kaynak ayırmak için kaybolabilir. Ancak yalnızca insanlar değil, dünyadan gelen hayvanlar da evrim sürecini hızlandırmak zorunda kalacak. Örneğin ağırlıklarını dağıtmak için ek uzuvlar geliştirebilirler. Sorunlar burada bitmiyor.
Astronotlarımız Kepler yirmi iki b üzerinde iniş yapacak sağlam bir yüzey bulmakta zorlanıyor. NASA bilim insanlarının Kepler yirmi iki b'nin aslında kayalık bir gezegen olmayabileceği konusundaki şüpheleri doğru olabilir. Bazı araştırmacılar bu gezegenin Satürn gibi bir gaz devi olabileceğini iddia ediyor. Eğer ilk kolonistler böyle bir gezegene inerlerse, yörüngesinde yüzen bir şehir inşa etmenin bir yolunu bulmaları gerekecek. Bu nedenle Kepler'deki evlerimiz büyük olasılıkla atmosferin üst katmanlarında yüzen yoğun sabun köpüklerine benzeyecek. Ancak bir gaz devinde hayatta kalmak oldukça zor bir görevdir. Bu yüzden astronotlarımız kolonizasyon için daha uygun bir gezegen bulma arayışına çıkıyorlar. Peki ya böyle bir gezegen hiç yoksa? Keşif sırasında öte gezegenlerin her zaman dostane olmadığı ortaya çıktı. Bu da şu anlama geliyor. Yeni koşullara uyum sağlamamız gerekecek ve hayatta kalmak için hatta mutasyona uğramamız gerekebilir. Yeni toprakları keşfederken ne kadar değişebiliriz ve gelecek nesiller yüzlerce yıl sonra nasıl görünecek? Tabii ki bu doğrudan seçtiğimiz gezegenin koşullarına bağlıdır ve bu seçimi sadece güzel bir görüntüye dayanarak değil, çok dikkatli bir şekilde yapmalıyız. Örneğin bir pencerenin ardından nefes kesici bir manzara gördüğümüzü varsayalım. J bin dört yüz yedi b olarak bilinen bir öte gezegen. Ancak hemen oraya atlamamalıyız, değil mi? Süper Satürn ya da steroidli Satürn olarak adlandırılmasının bir nedeni var. Özellikle Satürn'ün halkalarının altı yüz kırk katı büyüklüğünde devasa bir halka sistemine sahip olduğu için. Ancak gezegenin kendisi hidrojen ve helyumdan oluşan devasa bir gaz bulutundan ibaret ve katı bir yüzeye sahip değil. Güçlü rüzgarlarla birlikte J bin dört yüz yedi b'ye yaklaşmak bile pek iyi bir fikir değil. Sadece bir gaz devi olmakla kalmayan bu gezegen aynı zamanda sık sık elmas yağmurlarıyla karşılaşıyor. Elmaslar kulağa cazip gelse de şimdilik başka öte gezegen seçeneklerini keşfedelim. Peki ya V H S bin iki yüz elli altı b? iki bin on beş yılında Şili'deki Vista teleskobu tarafından keşfedilen bu gezegen büyük olasılıkla bir gaz devi. Ancak araştırmacılar bu gezegenin alışılmadık bir kırmızı renge sahip olduğunu fark ettiler. Görünüşe göre atmosferinde bir tür toz bulunuyor. Bu da V H S bin iki yüz elli altı b'de bir tür yüzey olabileceğini düşündürüyor. Şans bizden yana olmazsa ve atmosferin derinliklerine indikçe sağlam bir zemin bulamazsak, gaz yoğunlaşıp sıvıya dönüşene kadar baskı artacak ve gezegenin çekirdeğinde su yerine hidrojenden oluşan devasa bir okyanus olabilir. Bu tür koşullarda nasıl hayatta kalabiliriz? Öncelikle burada baskının inanılmaz derecede yüksek olacağını anlamamız gerekiyor.
Bu koşullarda okyanuslarımızın derinliklerinde yaşayan canlılar gibi evrilip kendimizi radyasyondan koruyacak bir kabuk geliştirmemiz gerekebilir. Yaşam alanımız ise V H S bin iki yüz elli altı b'nin yoğun bulutlarında yüzen özel bir platform ve koruyucu bir kubbe içermelidir. Yapı tek katlı olmalı çünkü yerçekimi ve basınç nedeniyle insanlar çok yavaş hareket edeceklerdir. İnsanlık V H S bin iki yüz elli altı b'ye yerleşirse kaplumbağa benzeri varlıklara dönüşerek küresel evlerde yaşamaya başlayabilir. Çok cazip bir seçenek gibi görünmüyor, değil mi? Daha dünya benzeri bir kayalık gezegen aramaya devam edelim. Örneğin Corot yedi b. Bu gezegen iki bin dokuz yılında keşfedilen ilk kayalık öte gezegendir. Oluşumu sırasında dünyadan yüz kat daha büyük olduğu düşünülüyor. Ancak yıldızına yaklaştıkça ısınmış ve gaz tabakasını kaybederek yalnızca kayalık bir çekirdek bırakmıştır. Sorun şu ki, Corot yedi b yıldızına dünyanın güneşe olan mesafesinden altmış kat daha yakın. Bu gezegenin gündüz tarafındaki sıcaklık iki bin beş yüz doksan üç derece santigrat gibi inanılmaz bir seviyeye ulaşabilir. Bu, kayaları eritip buharlaştırmaya yetecek bir sıcaklıktır. Bu nedenle burada kaynayan okyanuslar, lavlar ve hatta taş yağmurları bulabilirsiniz. Gezegen kilitlenmiş durumda olduğundan bir tarafı sürekli güneşe dönükken diğer tarafı eksi iki yüz otuz beş santigrat dereceye kadar düşen dondurucu bir soğukla kaplanır. Peki burada nasıl hayatta kalabiliriz? Görünüşe göre bu gezegende yaşanabilir tek bölge iki yarım küre arasındaki dar bir şerit. Ancak bu alan o kadar küçüktür ki tüm insanlık için yeterli alan ve kaynak olmayacaktır. Rahat bir yer için ya mücadele etmek ya da aşırı koşullara uyum sağlamak zorunda kalacağız. İlk zorluk düşük yerçekimi olacak. Yerçekiminin düşük olması, kaslarımızın ve kemiklerimizin zayıflamasına ve omurlarımız arasındaki boşlukların genişlemesine neden olur. Bu da insanları daha uzun yapar. Omurga neredeyse hiç kullanılmayacağından insanlar, ince uzuvları ve eğri omurgaları olan uzun, örümcek benzeri yaratıklara dönüşebilirler. Corot yedi b'nin sıcak tarafında etimiz ve kemiklerimiz bu sıcaklıklara dayanamaz. Ancak titanyum dayanabilir. Bu nedenle evrim bize titanyum bir deri kazandırabilir. Bu tür koşullarda evlerimiz için en uygun yer, gezegenin soğuk tarafındaki buzlara yakın bir yerde inşa edilecek yeraltı sığınakları olacaktır. Bu, suya erişim sağlayabilir. Hayatta kalmayı kolaylaştırmak için soğuk tarafa yerleşmek daha mantıklı görünüyor. Uzun ve narin uzuvlarımızı ısıtmak ve donmayı önlemek için yoğun bir kürkle kaplanmamız gerekebilir.
Evlerimiz için ise dünyadaki Inuit iglolarından ilham alabiliriz. Dikey olarak istiflenmiş buz bloklarından yapılmış bu tür yapılar sadece soğuktan değil, aynı zamanda kozmik radyasyondan da koruyabilir. Işığın hiç ulaşmadığı bu gezegen kısmında güçlü aydınlatma kaynaklarına ihtiyacımız olacak. Ancak bu kadarla da kalmıyor. Akıllı bir ısıtma sistemi kurmak çok önemli. Çünkü buzların erimesine izin veremeyiz. Sonuç olarak, insanlar hangi gezegene yerleşmeye karar verirse versin, sadece yaşam tarzımızı değil, fiziksel görünümümüzü de değiştirmek zorunda kalacağız. Peki ya bu zorunlu evrim süreci şimdiden başladıysa? Bilim insanları, insanlığın biyolojik bir tür olarak zaten bir dönüşüm geçirdiğini iddia ediyor. iki bin dört yılında Pennsylvania Üniversitesi'nden bir grup araştırmacı, insan çenesinin küçülmesine neden olan M H on altı adlı bir gen keşfetti. Şimdiden yirmilik dişi olmayan bireyler doğuyor. Dahası bazı insan kemikleri yavaş yavaş kıkırdaktan oluşmaya başlıyor ve bu da iskelet yapısını daha esnek hale getiriyor. Hipotezlere göre bu, dünyadan farklı yerçekiminde hayatta kalmamıza yardımcı olabilir. Neredeyse gezegen bizi yeni toprakların kolonizasyonuna hazırlıyormuş gibi görünüyor. Peki siz ilk olarak hangi gezegeni kolonize ederdiniz? Gaz devi Kepler yirmi iki b mi? Bipolar Corot yedi b mi? Yoksa eski dostumuz radyoaktif Mars mı? Yorumlarınızı merak ediyoruz. Daha fazlasını öğrenmek için kanalımız Yaşam Atölyesi'ne abone olmayı unutmayın.